Lider kripto para birimi Bitcoin, beş yüz bin Türk lirasını ve altmış iki bin doları aşarak yeni bir rekora daha imza attı. Bitcoin, son bir yılda yaklaşık on kat değer kazanmış oldu ve yükselişi sürüyor. Ethereum ise iki bin iki yüz doları aşarak rekor kıran bir diğer kripto para birimi oldu. Sizler de son durumunu merak ettiğiniz kripto paraları yorumlarda bize yazabilirsiniz. Bitcoin hakkında birçok olumlu yorum geliyor. Dijital varlık kredisi şirketi Celsius Network C E O'su Alex Mashinsky, Bitcoin'in iki bin yirmi birin sonunda yüz bin dolara ulaşacağını öngörüyor. Teknik analizine göre ise Bitcoin'in elli sekiz bin dolarda güçlü bir desteği var ve altmış bin doların yeni bir destek oluşturması olası. Ethereum, yükselen trendini korumayı başardı ve iki bin iki yüz dolardaki direncini aşmayı başardı. Piyasa iyi sinyaller gösterirken diğer kripto para birimlerinin ne olacağı ise merak konusu. Bitcoin'in hareketlerine bağlı olarak altcoin'lerde de bir hareketlilik yaşanması mümkün. Sizler de son gelişmeler hakkındaki yorumlarınızı bizlerle paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.